Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Şu kitabın diss attım Mertcan Bahar'a. Dediğim gibi bir sürü şey anlattım. Ee, çok kasıyor ya, çok kasıyor ya, çok kasıyor. Belki videoları bırakabilirim. Bunun için bazılarını seviniyordur, bazıları üzülüyordur. Ama şakaydı. Masaüstü gelene kadar belki çekmem, belki başka yerlerde çekerim, belki başka laptoplarda, belki başka bilgisayarlarda. Arkadaşlar anlatayım bari, o kadar anlatmıştım. Şimdi Mertcan Bahar hepinize hepinizle dalga geçen bir ergendir. Hmm, bazı videoları tamam güzel. Buna bir şey demiyorum. Da şu karne günü videosunda adam size neredeyse küfür edecek. Yani baksanıza arkadaşlar, yirmi dört bin abone. Yani ben sizi o kadar övüyorum falan övüyorum. Bakayım benim en fazla izlenen videom. Onun en fazla izlenen videosu, bakalım. Ya bu kayıp mı ya? Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakalım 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 bakalım. Adamın karne günü dört yüz on bin kişi izlemiş. Başka izlenen var mı? Dur dur dur. En popülere bakalım. En popüler. En popüler karne günü. Biliyordum. Adam sizle ölesiye dalga geçmiş. Adam sizle ölesiye dalga geçmiş arkadaşlar. Siz hala adamı adamı çok izliyorsunuz. Ben on en popülerim. Ya en popülerim arkadaşlar. Hmm, bakalım. Her gün vuruyorum guru guru guru. yetmiş beş görüntü. Az. Harbiden az. Yani arkadaşlar birazcık daha izleseniz hoşuma gider. Yani bir sürü ülkeden izlenme var. Bakalım. Devam edelim. Ben bisim atayım da öyle gideyim çünkü bu çok kasıyor. Hmm, şu disk olayı beni çok zorlayacak gibi. Çünkü hep kasıyor. Bilgisayar değil. Bu kameralar kasıyor. Web kamera diyor. Ama çok yapıyor. Bunlar daha kötü yaptı var ya. Başlayalım arkadaşlar.
Bu diss kaliteli çocuktan, kaliteli çocuk ben oluyorum. Kaliteli çocuktan M C Yaralı Şişman Mertcan Bahara geldi. Hey sen benim yavaş, ah benim rapim yavaş olabilir, bu da sana koyabilir. Hey dostum sen kimsin? İnsanlara hakaret ediyorsun, büyüdükçe orangutan oluyorsun. Birazcık tipine çeki düzen ver. İnsanlarla hakaret etme, öl. Gidip saçma videolar yapıyorsun, şehitlerimizi saçma şeylere katıyorsun. Allah seni ıslah etsin. Eren Şanlı sana öyle bir diss yapacak. O disi anlamak için elli yıl uğraşacaksın. Sen kimin uğraştığını bilmiyorsun. Muhtemelen bizim sana attığımız disi izlemiştin. Ama korkaklıktan nasıl bir diss yapacağını bilmemiştin. Kafiyelerim gittikçe çoğalıyor ama yine de seni yeneceğim. Hey, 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 hey. Kendini artık bir şey sanma. Bebek bebek videolar yapma. Benim gibi güzel videolar yapsan belki de izlenmen daha çok olur. Yorumlarına baktım, herkes sana küfür ediyor. Çünkü neden insanlara hakaret ediyorsun? Bir gün seni bulsalar tak diye kafandan vurulacaksın dostum. Trabzon'la dalga geçiyorsun. Sen kimsin ki bir ille dalga geçiyorsun? Hey dostum, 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 kendini sık güzelleştir. Küçükken daha yakışıklıydın ama şimdi çok tipsizsin. Herkes acı gerçekleri söyler. Artık bunlardan kaçma. Hey, güzel video yap. Karnen çok güzelmişti. Millete hava atma. Çok iyi bir karnen yok nasıl olsa. Senden daha iyi takdir alanlar var. Hey. İşte bitti ama birkaç daha söyleyeceğim var. Beşinci mi? İkinci parça. Kaliteli Çocuk ve Eren Şanlı.
Hey. Teşekkür aldım diye millete hava atıyorsun ama millet beşe giderken beşe mi gidiyorsun, altıya mı gidiyorsun, hepsi takdir alıyor. O Eren Şanlı da şahidim. Evet, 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 evet. Kendini bir şey sanma artık. Güzel videolar yapsan seni herkes izler. Daha fazla kişi izler. Artık yeter. Bay bay. Arkadaşlar yine kasmaya başladı. Yine kasmaya başladı ve bay bay.